Son seçim anketinde zirveye oturan kesim belli olmuş. Dikkat çeken sonuçlar var. Artık alıştık. Aşağı yukarı birçok ankette bu sonuçlar çıkıyor. Seçimlerde de bunu görüyoruz zaten. İstanbul Ekonomi Araştırma Genel Müdürü Can Selçuki sosyal medya hesabı üzerinden Şubat iki bin yirmi bir anket sonuçlarını paylaştı. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltilmiş vatandaşlara ve vatandaşların vermiş olduğu cevaplar da yansımış. Hemen ekrana getiriyorum. A K P yüzde yirmi dokuz nokta yedi, C H P yüzde on altı nokta dört, Kararsız yüzde on üç nokta altı, İyi Parti yüzde on bir nokta dört, oy kullanmayacağım protesto oy yüzde sekiz nokta dokuz, H D P yüzde sekiz nokta dört, M H P yüzde yedi, Deva Partisi yüzde iki, diğer partiler yüzde bir, Davutoğlu'nun Gelecek Partisi sıfır nokta yedi, Saadet Partisi sıfır nokta altı. Kararsız kitleyle oy kullanmayacağım denen kitleyi topladığınızda ikinci parti konumuna geliyor. Yani parti kuracak olsalar, oy vermiyorum, oy kullanmayacağım diyenler parti kuracak olsalar Türkiye'nin ikinci partisi konumundalar. Yani muhalefet partilerinde ümit bulamıyorlar, ümit. Hemen şeye bakalım. Kararsızlar dağıtıldıktan sonraki sonuçlara bakalım bir de. Burada da ilginç veriler var. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra A K P'nin oyu yüzde otuz beşe çıkarken Cumhuriyet Halk Partisi ise bakın kaça çıkmış. Hemen ekranda şu anda. A K P yüzde otuz beş nokta iki, Cumhuriyet Halk Partisi yerinde saymaya devam ediyor maşallah. Zaten artırmak gibi bir niyetleri de yok. yüzde yirmi bir nokta bir, İyi Parti yüzde on beş nokta altı. İyi Parti hala C H P'den oy toplamaya devam ediyor. H D P yüzde on nokta altı, M H P yüzde dokuz nokta altı, Deva Partisi üç nokta sekiz, Gelecek Partisi bir nokta yedi, diğer bir nokta dört, Saadet Partisi bir nokta sıfır. Görüldüğü üzere kararsızlar dağıtıldıktan sonra da sonuç bu şekilde. Bugün farklı bir parti kurulacak olursa ve bu partide alternatif olmayı başarabilirse sandığa gitmeyeceğim diyen ve kararsız olan yüzde yirmilik kitlenin en az yüzde onunun oyunu alabilir. Yeter ki iddialı bir ekip, iddialı bir lider halkın karşısına çıksın. Çünkü mevcut muhalefet partilerinde çözüm bulamıyorlar. Bunca yaşanan sıkıntıya rağmen, ekonomideki bu durgunluğa rağmen hala çözüm yolunu A K P'de gören bir kitle var. Muharrem İnce dün Habertürk televizyonundaki canlı yayında dedi ki, bir anket yayınlanıyor. Ekonomiyi çözecek lider kimdir? Erdoğan çıkıyor önde.
on sekiz yıldır durum buysa dört liradan üç liradan dolar yedi liradan, yedi liralara kadar çıkmışsa ve hala halk Erdoğan'ı seçiyorsa, A K P'yi seçiyorsa o zaman muhalefet şöyle iki elinin başının arasına koysun bir düşünsün dedi. E ben hep diyorum sorun muhalefette, muhalefet kötü olduğu için A K P kazanıyor. Muhalefeti ayakta tutan parti kim? Cumhuriyet Halk Partisi. Çok zorlarına gitmiş Muharrem İnce'nin kelimeleri, sözleri. Hani dedi ya bunlar için bunlar kripto Tayyipçi dedi. Adamların zoruna gitmiş. C H P'den çıkmış Seyit Torun açıklama yapıyor. Karar T V'ye konuşmuş. Davutoğlu'na yakınlığıyla bilinen diyor ki beyefendi, kimsenin haddine değildir bizim diyor çalışmalarımız diyor ortada diyor. Bizde gizli Tayyipçi falan yok, mücadelemiz ortada diyor. Tamam, siz mücadele ediyor gibi gözükebilirsiniz ama söylemlerinizin tamamı tamamı A K P'ye hizmet ediyor. Çünkü farklı bir şey söylemiyorsunuz siz. Elif Çakır'ın ve Yıldıray Oğur'un Karar T V'de konu olmuş. İlkelerinden sapmış bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Kayıkçı kavgası yapıyorsunuz siz. Rahmetli Haydar Baş da bunu, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı, sürekli dile getiriyordu. Muhalefetle iktidar kayıkçı kavgası yapıyor diyordu. Ve bu tartışmanın kazananı kim oluyor? A K P oluyor. A K P kendi tabanını topluyor. C H P kendi tabanını topluyor. Bu kutuplaşma sayesinde birisi iktidar, birisi muhalefet. yirmi yıldır bunlara demişler ki biriniz iktidar olacaksınız, biriniz ana muhalefet. İkisi de yerinden memnun. Değişmek gibi bir niyetleri yok. Ama bunun bir şekilde değişmesi gerekir. Muhalefet bir şekilde değişecek ki A K P kazanamaz. on sekiz on dokuz yıldır eğer kazanıyorsa muhalefette bir problem, bir sorun var. Ben eleştiriyorum. Kılıçdaroğlu'nun gitmesi gerekir. C H P'nin değişmesi gerekir diyorum. Yaklaşık iki yıldır. Ne oldu? Şu anda sadece bize kızanlara şunu söyleyeceğim. Önümüzde bir seçim olsa ve bu baskın seçimde yine A K P kazansa seçimi. Oldu ya, kazandı. Ve Kılıçdaroğlu kurultaya gitti. Yeniden genel başkan seçildi. Gidip tekrar yapılacak bir seçimde tıpış tıpış Kılıçdaroğlu'na siz oy verecek misiniz? Bence vermeyeceksiniz. Sizin de artık buranıza kadar gelecek. on bir seçim kaybetmiş bir kişinin peşinden gitmeyeceksiniz. O yüzden ben diyorum ki olur da C H P Muharrem İnce şansını değerlendirip yenilenmezse, bir kadro değişikliği yapmazsa ve aynı liderle seçimlere katılma ısrarını devam ettirirse alacağı o yüzde yirmiyi geçemeyecek. Açık ve net ortada. Belediye seçimlerini karıştırmayın. H D P aday çıkarmamış. İYİ Parti aday çıkarmamış.
Saadet aday çıkarmış ama ikinci seçimlerde İmamoğlu'nu desteklemiş. Böyle bir durum söz konusu. E yarın seçim olacağı zaman bu partiye gidecek, kendi partisine oy verecek. Gidecek İYİ Parti'nin İYİ Parti'ye oy verecek, H D P'li H D P'ye oy verecek. Bunu Muharrem İnce dünkü Habertürk yayınında da dile getirdi. Açık ve net, durum bundan ibaret. C H P yerinde sayıyor. Bunu yüzde otuza çıkarmak için bir lider değişikliği, bir kadro değişikliği, bir vizyon değişikliği yapması gerekir. Ama bunu yapmıyor. Biz dostlarımızla iktidar olacağız diyor. Ali Babacan'ın, Davutoğlu'nun, işte ne bileyim Saadet Partisi'nin, İYİ Parti'nin oylarını artırmakla uğraşıyor. Kendi partisinin oyunu artırmak gibi bir niyeti yok. yüzde yirmiye çıtalamış, çok memnun. Kitlesi de çok memnun. Memnun olması on defa seçim kaybetmiş bir adam alkışlamaya devam ederler mi?